Sevgili izleyicilerimiz, İstanbul'da medikal sektörünü konuşacağız. Bunun için de Vera Medikal'deyiz. Yanımızda da Yönetim Kurulu Başkanı İlhami Demirci var. Merhabalar İlhami Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii aslında siz uzun senelerdir sektörün içerisinde bir isimsiniz. Neler söyleyeceksiniz hem firmanızla ilgili hem üretiminizle alakalı olarak?
Uzun yıllardır sektörde olmamız, özellikle engellilerle ilgili sosyal alanlarda faaliyetlerimizden dolayı biz bu sektöre girmiş olduk. 4 yıldır da bu merkezimizde bu faaliyetlerimizi devam etmekteyiz.
Evet.
Ve birçok ülkede de aynı şekilde şubelerimiz, temsilciliklerimiz faaliyetlerine devam etmekteler.
Evet. Medikal sektörü aslında ele aldığımız zaman oldukça geniş kavramlar çıkartıyor karşımıza ama siz hastaneler kuruyorsunuz. Özellikle de pandemiyle birlikte galiba bu talep biraz daha artmış durumda. Şu anda neler yapıyorsunuz?
Evet, biz hastaneler kurma noktasında daha önce bir tecrübemiz yoktu. Tabii korona süreciyle beraber bizler bu sektörle tanışmış olduk. Önce solunum cihazları, yoğun bakım üniteleriyle bu işe başlarken şu anda yurt dışında birçok ülkede hastaneler kurmuş bulunmaktayız ve çalışmalarımız yine devam etmekte.
Tabii hastane kurulurken kullanılacak ekipmanlar, konulacak cihazlar oldukça önem kazanıyor. Burada cihazlar konusunda herhangi bir kriteriniz veya herhangi bir sınırlandırma var mı? Yoksa ihtiyaç duyulana göre de üretim yapılabiliyor mu?
Tabii bu sektörde özellikle çok değişken bir sektör. Avrupa'da son yıllarda oluşan krizlerle beraber rotaları farklı ülkelere çevirdi insanlar ve bu ülkemiz de bu sektörde çok ileri seviyelere çıkmış durumda. Tabii eksiklerimizle beraber özellikle ülkemize müşterilerin yoğun talebi var ve bu talepleri de bizler karşılamaya gayret etmekteyiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun. Son olarak neler söylemek istersiniz? Röportajımızı noktalayacağız. Var mı eklemek istedikleriniz?
İnşallah ülkemizi ileri seviyelerde temsil etme imkanına kavuşursak biz de mutlu oluruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sağlık sektörünün en önemli konularından birini, medikali konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda İlhami Demirci'ye teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.